Kolay gelsin.
Duydun mu haberi baba?
Hayırdır inşallah.
Ay bu da ayaklı gazete. Nereden duyacak adam? Yeni geldi.
Ne oldu yine?
Mahur Hanım evleniyor. Düğün var düğün. Hem de Celal Bey'le. Baba sen şaşırmadın mı?
Şaşırmadım kızım. Niye şaşırayım? Sabah akşam beraberler. Onlar evlenmeyecek de kim evlenecek?
Doğru gerçi haklısın. Ama Mahur Hanım daha kabul etmemiş. Evet dememiş yani.
Bence etsin. Maraşlı iyi çocuk. Kaç kere hayatını kurtardı. Bu aile için ölümlerden döndü.
Öyle ya. Hem yakışıklı aslan gibi. Yani dünya ahiret oğlum olsun.
<laughs> Siz de düğün yaptınız bakıyorum.
O kadar şey yaşadı kızcağız. Biraz da mutlu olsun.
Doğru. Hepimiz yaşadık annem. Baksana Necati Bey'in haline.
O da iyi olur inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Yemeğini götürdün mü?
Yok şimdi hemen hazırlayıp götüreyim.
Peki şanslı olduğunu düşünüyor musun?
Hem de çok.
O zaman kabul et. Böyle bir şans hayatta bir insanın başına çok az gelir.
Öyle mi diyorsun? Teşekkür ederim hala.
Canım. Gel bakayım buraya.
Oh, rahatladım.
Bak sana ne diyeceğim. Bu bahçede şahane bir kına yaparız. Şöyle davullu zurnalı.
Aman hala.
Bu şey Celal nereliydi?
Maraşlı. Lakabı Maraşlı ya.
Of evet, yaşlılığıma ver. Da, pek öyle Maraşlı gibi bir tipi de yok adamın.
Nasıl yani?
Aman canım ne bileyim ben, nereliyse nereli. Ama çok yakışıklı bir adam.
Öyle. Hı.
Mahur, bu Celal'in bir kızı vardı değil mi?
Evet.
Peki evleneceğinizden haberi var mı?
Yok canım, nereden haberi olsun? İşte ondan da çekiniyorum zaten. Yani ya istemezse?
Eğer o çocuk mutsuz olursa siz de mutsuz olursunuz.
Doğru söylüyorsun.
Eyvallah. Eyvallah. Efendim Mahur?
Celal, kızmadın bana değil mi?
Yo değilim.
Nasılsın? İyi. Yani düşünceliyim işte biraz.
Neden düşüncelisin?
Ne düşüneyim? Sevgilim çat diye evlenme teklifi etti ya, onu düşünüyorum.
Sevgilin ettiyse ne düşünüyorsun ya?
Düşünme, evet de geç diyorsun yani.
Yok öyle demiyorum. Sen tabii gene düşün taşın.
Sen emin misin peki Celal? Yani sanki sen de tam emin değil gibisin.
Eminim ben, niye emin olmayayım ya?
Ne bileyim. Kafamı çok karıştırdın. Hem Zeliş ne diyecek bu konuda?
Yani seni çok seviyor. Eminim sevinecektir duyunca.
Bak ne diyeceğim. Akşama Zeliş'i de alıp gelsene, bir şeyler yapalım.
Bu akşam mı?
Evet, ne var ki? Hem o da seni görmek istiyor demiyor muydun? Buluşalım işte, yemek falan yiyelim. Hem çok özledim onu.
Yani olur tabii de şimdi bilemedim çok Mahur.
Yani başka bir işin varsa ya da Zeliş'in öğrenmesini istemiyorsan anlarım tabii.
Yok yok canım. Eninde sonunda öğrenecek zaten. Tamam ben akşam alırım o zaman seni.
Akşam görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Görüşürüz.